Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün 8 Kasım 2024 Koç Holding ile ilgili hem vakıf yatırımdan hem de deniz yatırımdan arkadaşlar iki tane haber geldi. Daha doğrusu değerlendirme geldi arkadaşlar. Vakıf yatırımı hemen baktığımız zaman ne diyor şöyle bir kontrol edelim. Bu arada arkadaşlar Koç Holding'in fiyatı 171 lira 40 kuruş ve bugün %4,26'da kapattı, onu söyleyelim. Gayet de iyi bir çalışma yaptı. Peki hemen bakalım arkadaşlar, şöyle kontrol ettiğimizde bakın burada diyor ki arkadaşlar 3. çeyrek 2024 finansalı sonrasında Koç Holding için hisse başı hedef fiyatımız 303 TL olarak korurken ki ciddi bir potansiyel var arkadaşlar. Şu anda kabaca 130-140 lira yani toplam üzerine ilave edecek gibi gözüküyor. Bu da kabaca arkadaşlar şöyle diyelim %60-70 gibi bir potansiyel ihtiva ediyor. 303 TL olarak korurken kısa vadeli endeksin üzerine getiri ve uzun vadeli al önerimizi sunuyoruz demiş arkadaşlar. Sürdürüyoruz demiş. Bu kimindi? Vakıf yatırımı. Peki Koç Holding ne demiş arkadaşlar? Koç Holding'de gördüğümüz kadarıyla şurada bir yere değerlendirmesi vardı arkadaşlar. Hemen bulmaya çalışıyorum. Evet, diyor ki Koç Holding için 12 aylık hedef fiyatımızı 320 TL'den 280 TL yaklaşık 40 lira düşürmüş arkadaşlar. Ancak sunduğu yükseliş potansiyeli dolayısıyla al önerimizi sürdürüyoruz. Evet, bir 40 lira düşürdük ama diyor yaklaşık 110 lira civarında bir artış potansiyeli var diyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.